I watch how the moon sits in the sky on a dark night, shining with the light from the
Herkese merhabalar arkadaşlar. Günlük rutinin videosunun yirmi sekizinci bölümüne hoş geldiniz. Şöyle kanal değiştirelim de burası biraz laga girdi. üç atalım. Ee, bugün sizlerle birlikte ne yapacağız? Benim biliyorsunuz geçen videoda bahsetmiştim şu şeye basarken, e, kask bastığım videoda bir tane kostümüm var. Kostüm almıştım. Onu yansıtacağım demiştim. Ee, buna yansıtmayı düşünüyordum. Ondan sonra düşündüm ki hani on beş kılıcı var. Tamam, zaten bunu bekliyordum ama bir de artı yedi bu. Bu şekil bile hani hoş gözüküyor bence. Yani bu şekil kostümsüz bile güne hoş gözüküyor. Şöyle kendi elini takınca şöyle güzel gözüküyor. Ben de gittim C V'de aradım taradım. Şunun artı sıfırını bile bulsam alacaktım. O bile yoktu. Adamın bir de artı yedi işte artı dört taşlı. Dandik Efsunlu yüz yirmi M dedi. Artı dokuzu dört yüz küsür M dedi. Biraz sinir etti beni. Ben de gittim bunu on iki buçuk M'den aldım. Şöyle gördüğünüz gibi artı yedi bildiğiniz hani boş Efsun. Hiçbir şey yok. Zaten sadece zırh için aldım ben bunu. Ee, çünkü kostümün süresi az kaldı. üç gün mü? üç gün falan kaldı. üç gün dokuz saat falan da herhalde yanlış hatırlamıyorsam. Öyle bir şey kaldı. Onu buna yansıtmam lazım. Sonra bunu taşıyıp artı dokuza çekeceğim. Bir de beş Efsun yapacağım. Ee, buna gelecek tek Efsun, yani çok büyük konuşmayayım da on beş kılıç, on beş çift el. Bir de H P gelmeden bunu büyük ihtimalle efsunlamayı bırakmayacağım. Ee, niye? Çünkü bir tane uyuz olduğum bir adam var. Ben hatta çoğu itemi, hatta bu Lycan'ı bile şu an onun için diziyorum. O derece sinir olduğum bir adam var. Sırf onu keseceğim. Hatta ben bu Lycan'ı dizdikten sonra onunla, onunla attığım V S'lerin hepsini de atarım, yani video çekip atarım. Bakalım, ee, yirmi beş M burada var. Pazar çarında biraz paramın olması lazım. elli M çıkarsa hemen şimdi bu arka taraftan yansıtacağız. Evet arkadaşlar, şöyle gördüğünüz gibi pazar çarındayım. Herhalde burada bir şeyler satılmış olması lazım. Oyun dondu. Ya C üçte bile fena bir lag var. Bak, yine dondu. Neyse. elli bir buçuk M para varmış burada. Şöyle beyaz inciler falan, kırmızı inciler, mavi inciler. Ama burada sanki bir şeyler satılmış, eksik. Cesaret pelerinleri yok. Herhalde satılmış onlar. Yani koymadım ben. Hatta bayağıdır da pazar açmıyorum. Burada ne eksik onu bile hatırlamıyorum. Yok, hatırlıyorum. Burada iki tane kitap vardı. Ha, buradaymış.
Allah Allah, buradan bir şeyler gitmiş ama yani bunu kardeşime sormam lazım. Belki o bir şeyler almış olabilir. Aynen, bir tane artı dört savaşçı gitmiş. Bakayım arkada yoksa, aynen. Pazar mı açtı acaba? Açmış da olabilir. Neyse. Gördüğünüz gibi Pascal eventinden bayağı bir şeyler kastık. Onları bekliyorum zamanı. Şimdi ne yapacağım? Kostümü de almam lazım aslında. Direkt ben bu zırhı direkt pazar çarına aktarayım. Sonra yan çara gireceğim. yüz altılığa. Ondan kostümü alacağım ve yansıtacağım. Çıkarsa tabii. Evet arkadaşlar, yüz altılığa da girdik. Şöyle hemen kostümü verelim. Yani hiç istemiyordum ama yine de artı sıfır yirmi altılık gördüm, yüz K'ya mı yüz elli K'ya bir şey. Dedim hani ne olur ne olmaz diye aldım yanıma. Bunu hemen pazar çarına aktaralım. Şöyle geldi herhalde. Aynen buraya geldi. Bir K P on İ pasör ve zaten bunun efsununu da attım. Yani birkaç tane efsun attım. Bayağı bir para gitti yani. Birkaç tane dediğim yine beş M havada gitti. Garanti. Ondan sonra e, baktım bu geldi. Ben de hiç uğraşmadım. İşte kullandım zaten yirmi iki günlük bir şeydi. Güzel, işime yaradı şimdilik. Ama bayağı güzel olduğu için yani hoşuma gitti. O yüzden Lycan'a bu zırhın üstüne yapacağım. Niye otuz dört yapıyorum? Çünkü hani otuz dörtte yirmilik çar kasıp bayağı efsun atabilirim. O şansım var benim. O yüzden bunu da yapmayı düşünüyorum. Zaten, e, nasip hani Allah kısmet ederse bunlardan dört beş tane yapacağım ki her şeye özel, yani on beş on beş, on, on beş sadece H P, ne bileyim on beş on beş on beş ya da on on on, yani öyle savunma getire getire bildiğiniz Lycan'ı V S'lik olarak dizeceğim. Ayrıca bu arada hani YouTube kanalında çok güzel bir gelişme var. Yani hem videolar fena izleniyor hem şeyler, aboneler çoğalıyor. Yani bunun için hepinize çok teşekkür ederim. Siz olmasanız ya zaten bu oyunu hani zevk için oynuyorum. Bu videoyu da zevk için, hani sizlerle paylaşmak için çekiyorum. Yani böyle yükselmek harbiden beni mutlu ediyor. Çok teşekkür ediyorum. Şimdi bakalım yansıtma. İlk defa yansıtma yapacağım. Şu elimdeki yansıtmayı ben yapmadım. Alırken böyleydi. Ve aldığıma bir pişman oldum. iki yüz yetmiş beş M küsür bir parayı almıştım. Hatta şöyle bir göstereyim yansıtmadan önce. on iki zeka, beş kanama, sekiz çeviklik, altı ölümsüz, altı büyü var. Şöyle bir, e, demir pençe. Ve geçen gördüm ki, yani dün müydü, ondan önceki gün mü ne gör, bir tane gördüm. sekiz güç, on yaralı, artı dokuz demir pençeyi iki yüz yetmiş beş adam, e, eme koymuş adam.
Yani zamanında koysaydı ben onu havada alırdım. Çünkü on yarılar en az dört yüz M'den başlıyordu. Şu an piyasa bayağı düşük olduğu için fiyatlar düştü. Şu an param yok diye alamadım. Yapacak bir şey yok. Bununla idareli kullanacağız artık. Önce bizim zırhımızı koyalım. Sonra yansıtılacak olanı şu kırmızı kısma koyacağız. Abi zaten üç gün bir şey kalmış. İlk defa bir samuray zırh yansıtacağım. Zaten ilk defa bir kostüm yansıtacağım. Yani yansıtma ilk defa yapıyorum. Haydi bismillah. Evet arkadaşlar, ilk yansıtmamızı da yaptık. Şöyle bir alfanın üzerinde de göreyim. Zaten kostümde görmüştüm ama bir de şöyle görelim. Çok ciksi olmadı mı be? Aslında gönül ister ki şu yeni çıkan zırhlardan, şu elektrik melektrik çarpan yüz on, on levellik olanlardan yansıtmak isterdim ama onları ben daha kendi yüz altı levelime bile takamadım. Hani yapsam yü-, yüz ona kasacağım o, o derece yani. Ama yapamadım daha. Onlar zamanla olur diye düşünüyorum. Şöyle bakayım. Bayağı güzel oldu. Yani bir de bunu artı dokuza çekmek gerekecek şimdi. elli M harcadık. Bir de on iki buçuk M'e de bu şeyi aldık. altmış iki buçuk M'e patladı bu bana. Kostümü de yirmi iki günlükken kırk M almıştık. Hadi onu saymıyoruz kullandık diye. Yani şu anlık bana bu altmış iki buçuk M patladı. Ben bunu artı dört taş basacağım. Yani bayağı bir yüz elli M falan gözden çıkardım. yüz M olsa çok iyi olur. yüz M çünkü bunun artı dokuzunu zor buluyorsun. Hani artı dokuz, artı dört taşta Efsun'da, dandik Efsun'da biliyorsun. yüz M çok zor buluyorsun. Bir de bunu yansıtmalı olarak yaptık. Satmayı da düşünmüyorum. Alfa'nın kalıcı itemlerinden biri olacak. Ve şu itemi bir daha göstermek istiyorum. Her baktığımda şunu artı dokuza basmak için artık zamanın geldiğini düşünüyorum zaten. Bir hafta falan oldu herhalde bunu basalı. Ben, e, yüz altılıkla çıkacağım. Bayağı bak bu da artı beş. Ya artılar benim için pek önemli değil. Bu arkadaşın şeyi, e, şey için almıştım. Bak bu çok önceden basmıştım. Artı sekizden üç kere mi ne düştü? Ta artı iki artı üçe kadardı yanlış hatırlamıyorsam. Bayağı düştü yani. Çok kutsama yemişti. Bir türlü basamadım bunu. Ama bunu da basacağım. Ee, bugünden itibaren Yıldırım'a çıkacağım. Durmadan kutsama kasacağım. Ve size artı basma videolarıyla geleceğim. Bu videomuz da böyleydi. Yani fazla konuştuysam kusura bakmayın. Ee, videoyu beğendiyseniz videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Herkese bol şans diliyorum.